Boş versene.
Evet arkadaşlar, biz bugün Ali ile birlikte sizinle
Ender Dragon'u yaptık.
siz de videonun yarısını izleyeceksiniz. Error verdiğinden son bu kanat yapımlarını falan göremediniz büyük ihtimalle. Ben sizi şöyle bir dolaştırayım.
Evet.
Bu kafası ben çok beğendim şahsen. İşte bu burnu falan filan, ağzı.
Bir de şey, bu kısımdaki sesleri kapatma.
Tamam.
Konuşuyoruz yani.
Tamam. Bir saniye Ali.
Evet.
Ben şey yapayım. Anlatayım, sonra sen şey yaparsın. Bunlar boynuzları, işte bu boynu falan. İşte bu kanatlarına çok uğraştık. Ama pek olmadı gibi. Ama olduğu kadar. İşte bu sırtı. Kuyruğunu yaptık. Ayaklarını yaptık. İşte çok uğraştık. Siz de göreceksiniz. Şeyde, kanala videosunu koyduğumuzda.
Bu uzun sürdü. Kaç saat? Evet.
1 saat 3 dakikada kesilmiş video. Gerisine bakacağız. Nerede kaldığımıza bakacağız. Ona göre şey yaparız size.
Aha.
Tam da olarak dakikasını veririz. İşte arkadaşlar böyle oldu. Bayağı zor oldu.
Upuzun sürdü.
Boynu vardı. Aynen.
Kaç saat uğraşıyoruz var ya.
Evet. Ah, şuraları unutmuşuz.
Neyse, oraları da yapacağız artık arkadaşlar.
Aa, buraları duracaktı. Tamam. Aynen.
İşte bu kadar.
İşte bu kadar. Aynen öyle.
Video durur.
Durdururuz ya, bekle. Dolaştıralım arkadaşlar biraz da. Arkadaşlar böyle bir şey oldu. Bugünlük bizden bu kadar.
Evet. Bir sonraki videoya kadar.